Hayata Bağlan'dan hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Bugün neredeyiz? Bugün Carrefour Kavşağı'nda Ova Çeyiz'den muhteşem hediyeler dağıtmaya devam edeceğiz. Peki bu muhteşem hediyeleri kazanmaya kim hak kazanıyor? Emniyet kemerlerini takan şanslı sürücülerimiz. O halde sizi çok bekletmeyelim. Hayata Bağlan başlasın. Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki buradan kamera bakarak diğer seyircilerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba emniyet kemeriyle ilgili?
Yani hayat kurtarır. Ne diyeyim? <laughs> Herkes sağlığını düşünüyorsa taksın bence.
Çok teşekkür ederiz. İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim günaydınlar.
Günaydınlar.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız programımız aracılığıyla. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki buradan diğer sürücülerimize acaba kısacık bir mesaj verir misiniz emniyet kemeriyle ilgili?
Ee, tüm sürücüler için lütfen emniyet kemerlerini takmalarını tavsiye ediyorum. Can güvenlikleri için ee, taksınlar, e, faydalarını ve yararlarını görürler.
Duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz efendim. İyi yolculuklar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
İyi yolculuklar diyorum efendim. İyi günler dilerim.
İyi günler. Kolay gelsin.
Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Peki buradan kameraya bakarak diğer seyircilerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba?
E, tabii ki e, trafikte emniyet çok önemlidir. Emniyet kemersiz lütfen araca binmeyelim.
İlginiz için teşekkürler. İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Günaydınlar efendim.
Günaydın efendim.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi yolculuklar diyorum efendim.
İyi günler efendim.
Efendim günaydın.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
İyi yolculuklar diyorum efendim. İyi günler dilerim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar diyorum efendim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Merhabalar beyefendi.
Evet, buyurun.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki buradan kamera bakarak diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba?
Herkes benim gibi kemerini taksın.
İlginiz için teşekkürler. İyi yolculuklar.
İyi günler, iyi günler.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi yolculuklar diliyorum efendim. İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız programımız aracılığıyla. Buyurun.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi yolculuklar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum. Sizler de alır mısınız efendim?
Teşekkür ederiz canım. Kolay gelsin.
Peki buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba?
Yani emniyet kemeri takmak hayata tutunmak diyorum.
Kesinlikle iyi yolculuklar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sizler de alır mısınız efendim?
Çok sağ olun.
Peki buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba emniyet kemeriyle ilgili?
Emniyet kemerinizi sakın, emniyette kalın diyorum.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar.
Sağ olun.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerinizi taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar diliyorum efendim. İyi günlerde değerlendirin. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim size yayın yaptığınız için.
İyi yolculuklar efendim.
Teşekkürler.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Diğer sürücülerimize örnek olup emniyet kemerinizi taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba kameraya bakarak?
Emniyet kemeri takmalarını öneriyorum her zaman.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar diliyorum.
İyi günler.
Efendim günaydınlar.
Günaydınlar, buyurun.
Diğer sürücülerimize örnek olup emniyet kemerinizi taktığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ederim. Sizlere iyi, hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.
İyi yolculuklar efendim.
Sağ olun.
Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
İyi yolculuklar diyorum efendim. İyi günler dilerim. Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba?
Vallahi emniyet kemeri çok önemli yani hayat kurtarmakta e, ilk şey emniyet kemeri takmak.
Duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz efendim. İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba kameraya bakarak?
Yani emniyet kemeri hayat kurtarır diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun, kolay gelsin.
Günaydınlar efendim.
Günaydınlar.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den indirim çekleri kazandınız. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Kızınız için de alabilirsiniz.
Mersi, sağ olun.
İyi yolculuklar efendim.
İyi çalışmalar, teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Diğer sürücülerimize örnek olup emniyet kemerinizi taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Peki buradan diğer sürücülerimize nasıl bir mesaj verirsiniz acaba emniyet kemeriyle ilgili?
Emniyet kemeri her zaman hayat kurtarır. Onun için sürekli takılmasını isterim.
Çok teşekkürler. İyi yolculuklar.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sana.
Merhaba beyefendi.
Merhaba efendim. İyi günler.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi yolculuklar diliyorum. Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim uygulamanız için de.
İyi günler diliyorum efendim.
Kolay.
Emniyet kemerini taktığınız için Ova Çeyiz'den indirim çekleri kazandınız. Buyurun lütfen.
Bilal Bey'e sevgiler. Seviyoruz Ova mağazalarını.
Eşiniz için de alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar diliyorum efendim.
Saygılar.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun, iyi çalışmalar.
Peki buradan diğer sürücülerimize kısacık bir mesaj verir misiniz acaba emniyet kemeriyle ilgili?
Tabii kemerlerimizi takalım lütfen. Ee, Kemer hayattır. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar.
Rica ederim inşallah.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ederim. Sağ olasınız, iyi çalışmalar.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar diliyorum.
İyi, sağ olasınız. Size de iyi çalışmalar.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki buradan diğer sürücülerimize nasıl bir mesaj verirsiniz acaba?
Bizim gibi devam etmelerini istiyoruz. En azından.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi günlerde değerlendirin efendim. İyi yolculuklar. Efendim günaydın.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günlerde değerlendirin efendim. İyi yolculuklar.
İyi günler.
Efendim merhabalar.
Günaydın, merhaba.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Buyurun lütfen.
Ay, çok teşekkür ederim.
Siz de buyurun efendim, emniyet kemerini takan biri olarak.
Teşekkür ediyoruz.
Buradan diğer sürücülerimize bir mesaj verir misiniz acaba emniyet kemeri?
Ya çok önemli tabii, hayata bağlıyor, doğru söylüyorsunuz.
İyi yolculuklar diyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
İyi yolculuklar diyorum efendim. İyi günler de değerlendirin. Emniyet kemerini takıp diğer sürücülere örnek olduğunuz için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Peki, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Peki buradan kameraya bakarak diğer sürücülerimize bir mesaj verir misiniz acaba?
Vallahi mesajım şu oldu, çok garantili bir şey. Hayatınızı kurtarıyor. Yani çok örnekleri oldu bunun. Kemer, kemer çok iyi bir şey. En ufak bir şeyde canın kurtuluyor. Bütün sürücülere tavsiye ederim.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar diliyorum.
İyi, iyi, iyi günler.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Diğer sürücülerimize nasıl bir mesaj verirsiniz acaba?
Emniyet kemerini herkes taksın.
Çok teşekkürler, iyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi yolculuklar diyorum efendim. İyi günlerde değerlendirin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi yolculuklar.
Kolay gelsin.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp diğer sürücülere örnek olduğunuz için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buradan diğer sürücülere nasıl bir mesaj verirsiniz acaba emniyet kemeriyle ilgili?
Herkesin mutlaka araca bindiğinde emniyet kemerini takmasını isterim. Kendi e, güvenlikleri açısından, başkalarının güvenlikleri açısından.
Çok teşekkürler efendim. İyi yolculuklar.
Efendim günaydın.
Günaydın efendim.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim efendim. İyi yolculuklar.
Sağ olun. Size de.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben her an için üç metre dolmuşsa emniyet kemeri takmadan direksiyona binmem.
Ne güzel efendim, iyi yolculuklar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için programımız aracılığıyla Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Emniyet kemeri hayat kurtarır, her zaman takmak zorundayız.
Çok teşekkürler efendim. İyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun.
Efendim günaydın.
Günaydın.
Emniyet kemerini takıp diğer sürücülere örnek olduğunuz için Ova Çeyiz'den indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, görüşmek üzere.
İyi yolculuklar efendim.
Sağ olun.
Günaydın efendim.
Günaydınlar.
Emniyet kemerini takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki buradan diğer sürücülere nasıl bir mesaj verirsiniz acaba?
Yani emniyet kemeri hayat kurtar. kurtarır.
Kesinlikle iyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Emniyet kemerinizi takıp hayata bağlandığınız için Ova Çeyiz'den bir adet indirim çeki kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ettim.
İyi yolculuklar diyorum efendim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir Hayata Bağlan programında sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki programda da Ova Çeyiz'den muhteşem hediyeler dağıtmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.